Selamlar arkadaşlar. Luna Classic U S D Classic üzerine konuşmaya devam edeceğiz. Hem Luna Classic hem U S D Classic kısmında yine bir hareketlilik söz konusu, bir fiyat artışları ufak ufak gelmiş durumda ve piyasada bizlerin de beklediği Spot Bitcoin E T F hareketliliğinin gelmesi, kritik günlerin söylentileri gündemde. Bunların detaylarını sizlerle birlikte inceleyeceğiz. Videoya geçmeden önce lütfen kanalımıza abone olmayı unutmayın. Yeni yılda hem kanalımızın büyümesi hem de bizde motivasyon açısından destek olmanızı bekliyorum arkadaşlar. Luna Classic kısmında fiyat bandı üç sıfır on beşlerin üzerine üç sıfır on beş bin beş yüzlere kadar bir iğneleme atmış durumda. Bu üç sıfır on beş bin beş yüzlerin iğnelemenin ardından da üç sıfır on beşlerin altında seyrediyor. Bu fiyat bandının üç sıfır on beşlerin üzerinde tutunması ve kısa sürede üç sıfır on yedi ve üç sıfır iki hedeflerinin olduğunu belirtelim. Burada üç sıfır iki hedeflerinin rahat bir şekilde ulaşılması bizlerin beklentileri arasında yer aldığını da belirtmekte fayda var arkadaşlar. Bunu net bir şekilde söyleyelim. Bu hedeflere ulaşma hedefimiz beklenirken yine fazlasıyla teklif ve gündeme gelen gelişmeler var. Aynı şekilde U S D Classic'e baktığımızda hacimde yüzde iki yüz otuz altılık bir artış ile birlikte gördüğünüz üzere sabah saatlerinde on on bir saatlerin başlarında sıfır otuz birlerden başlayan bu fiyat artışının sıfır otuz sekizlere kadar gittiğini, yüzde on beşlik bir artış ile de sıfır otuz altı dolarlarda devam ettiğini görebiliyoruz. Özellikle yirmi sente stabil coin haline gelerek bir repeg projesi bulunuyor U S D Classic'te. Yeni yılla ile birlikte de bunları adım adım göreceğimize inanıyoruz. Bu yükselişin nedenlerinde önemli teklifler var, önemli çalışmalar var ve ilk olarak geçtiğimiz videolarda da belirttiğimiz arkadaşlar bu teklifi sizlere belirtmek istiyorum. Orijinal laboratuvar T R Classic geliştirme teklifinin ben çok önemli bir teklif olduğunu düşünüyorum. Özellikle geçtiğimiz yıllarda, geçtiğimiz aylarda T R Rebels'a elli bin dolarlık ödemenin ardından pek bir aktivite, pek bir gelişme sağlanmadığının için burada, e, geliştirildiği çalışmalar başına ücretler ödeneceğini ve bu ücretlerin de işe göre ödeme şeklinde yapılacağı, işin geliştirilmesine göre yapılacağını belirtilmiş ve burada üç kişiden oluşan kıdemli bir T R Classic Cosmos ekosistemindeki önemini arttırmaya hedeflenen ve on altı bin dolarlık ödeme alarak bunu geliştirmeye yönelik çalışmalar olacağını, hem repeg kısmındaki hem de arz azaltma kısmındaki çalışmalarında meydana geleceğini düşünürken bir teklif vardı bildiğiniz üzere sekiz milyon U S D Classic'in yakım oylaması hayır olarak yine öne çıkmış durumda. sekiz yüz milyon yakım beklentisi varken bunun yakılmayabileceğini söylemiştik ki kara listede hala sürdürülüyor. sekiz yüz milyon yakılmadı, sekiz milyon yakılsın demiştik. Bunun da hayır oylarıyla devam etmesi bizim arz azaltma projelerindeki yakım etkisini biraz daha azaltmış durumda. Ancak bunun yakılarak olmasa bile farklı etkenler ile birlikte arzı azaltacağını ve bizlere uzun vadede pozitiflik etki edeceğini bekliyoruz.
S E C Spot Bitcoin E T F onayı ilişkin kararı da salı ve çarşamba günü gelebilir arkadaşlar. Bu da bizler için önemli değer, önemli günlerden birkaç tanesi olacak. Önümüzdeki hafta içi özellikle önceki gelişmelerden de haberdar olduğumuz on on beş Ocak tarihleri, yani Ocak ayının ilk yarısı bizler için önemli geçecek ve Spot Bitcoin E T F hareketliliğine şahit olacağımıza inanıyoruz. Bitcoin tarafındaki beklenti bu sebepten dolayı yüksek olacaktır ve elli bin üstü senaryonun bizlerin beklediğini söyleyelim. kırk iki bin beş yüz korunduğu takdirde bizleri yukarı yönlü hareketlilik bekleyecektir. Bu yüzden bizim beklentilerimiz her zaman top seviyede olacağını tekrardan belirtelim. Ve Spot Bitcoin E T F ihraçlarının ilk dalga kabul şansı olarak bulunan BlackRock, Fidelity, e, Franklin, WisdomTree, Ark yirmi bir Shares, Invesco, Valkyrie, VanEck, Bitwise olduğunu da belirtilmiş. İlk dalgada Spot Bitcoin E T F kabullerinin burada gerçekleşebileceğini burada bizlere de sunulmuş durumda. Yine bu tarz son dakika gelişme ve önemli haberler oldukça sizlere sunacağız arkadaşlar. Kanalımızı takip etmeyi unutmayın. Yeni yılda da önemli gelişmeleri sizlerle paylaşmaya devam edeceğiz. Açıklamalar ve yorumlar kısmında da Telegram grubumuza katılabilirsiniz. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.